Medine hicret yurdu ve Hazreti Peygamber burayı İslam medeniyetinin prototipi olarak, bir örneği olarak düşünüyor ve adını Medine olarak isimlendiriliyor. Ve zaten hicretten sonra ve sonraki dönemlerde Hazreti Peygamber'in şehri olarak Medine şehri anılmaya başlanıyor. Daha sonra Hazreti Peygamber döneminde ve dört halife döneminde burası başkentlik görevi yapıyor. Hilafet merkezi olarak işlev görüyor. Tabi bu arada
Yani Mustafa onu bir tekrarlayalım. Yani o önemli bir şey. Yani dört halife döneminde de başkenti, İslam devletlerinin başkenti Medine.
Medine ve Medine'de yapılan her iş, mesela halifeye biat edildiği zaman İslam dünyasının tamamı biat etmiş olarak kabul ediliyor. Burada şu hususu da yanlış olarak kullanılıyor. Bunu da burada söyleyelim. O da şudur. Mesela genellikle şu söyleniyor. Dört halife seçimle geldi. Yani seçim deyince biliyorsunuz bugün de seçim sattım haline girmiş bulunuyoruz. Sandık akla geliyor. Halbuki böyle bir durum söz konusu değil. Sadece Medine'de bir grubun tarafından seçilmiş olarak halifeler göreve geliyorlar. Ve dört halifenin de göreve geliş şekli birbirinden farklı.
Evet.
Yani hiçbirisi aynı şekilde gelmiyor. Onun için bunlar seçimle geliyor demek çok yanlış bir ifade. Bunu baştan söyleyelim. Çünkü Hazreti Ebu Bekir bir gölgelik adı olan Sakifetü Beni Saide adı verilen bir yerde seçiliyor. Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir'in veliaht tayin etmesiyle istişarelerden sonra seçiliyor ama kan bağı yoktur. Onun için saltanat değildir. Hazreti Osman ise Aşire-i Mübeşşere olarak adlandırılan, hayatta olan, cennette müjdelenen 6 kişi tarafından seçiliyor.
Seçiliyor.
Hazreti Ali ise Hazreti Osman'ı şehit eden kimselerin Medine'de bir boşluk, iktidarın boşluk kaldırmaz ve bir halifenin seçilmesi ihtiyacı. Zaten Hazreti Ali de tabii bir aday olarak orada bulunuyor ve neticede Hazreti Ali de bu şekilde seçiliyor. Ve Hazreti Ali'nin Muaviye, Şam valisi Muaviye ile mücadeleye girmek için Medine'yi terk etmesinden sonra hilafet bir daha Medine'ye dönmüyor. İşte önce Hazreti Ali ile beraber Kufe'ye gidiyor ve Hazreti Ali'nin Kufe'de şehit edilmesinden sonra arada bir boşluk var biliyorsunuz ve Emevi Devleti'nin 661 yılında kurulmasıyla birlikte başkent Şam oluyor.
Şam.
Ve bundan sonra Mekke ve Medine'nin birer kültür merkezi haline gelmiş olduğunu görüyoruz. Daha sonra 969'dan itibaren Fatimiler Medine'ye hakim oluyorlar ve bundan sonra Abbasilerle Fatimiler arasında Medine rekabet konusu oluyor ve hakim olma açısından. Bir ara Selçuklular Abbasilerle birlikte Şii olan Fatımilerle mücadele ederken Selçuklular Medine'ye hakim olmak istiyorlar. Hatta Sultan Alparslan'ın ciddi hamleleri var. Ve daha sonra 1174 yılından itibaren Nurettin Zengi ile, yani Zengilerin vasıtasıyla Medine yeniden Sünni hakimiyetine ve Eyyubilerin eline geçiyor. Daha sonra Eyyubilerden sonra Memlüklüler, Memlüklülerden sonra da geçen haftaki programda söylemiştik, Osmanlıların geçiyor.
Bize Osmanlılara geçiyor.
Osmanlılar Mekke gibi Medine'nin yönetimine de herhangi bir müdahalede bulunmuyorlar ve orada Mekke'ye bağlı olarak ve aynı zamanda
Nasıl bulunmuyorlar? Sen yukarıda bazı evrak gösterdin. Eğer o müdahalede bulunmuyorsa ne demek o?
ha yok, müdahale dedim şu anlamda, yani tabii her şeyine karışıyorlar.
Her şeyine karışmıştır. Her şeyine karışmıştır.
Fakat müdahaleden maksadım şu: oradaki Hazreti Peygamber'in soyundan gelenlerin şehri yönetmesine, iç işlerini idare etmeleri konusunda onlara evet, protokole karışmıyorlar.
Hayır, hayır. Protokole karışmıyor. Protokole karışmıyor.
O sembolik.
Yani şey değil,
Yoksa her şeyine bakmıştır.
Her şeyine
klasik Osmanlı idare tarzı orada uygulanmıyor. Osmanlı'nın o bölgedeki asıl idare yeri Cidde'dir.
evet.
Yani o bölgeyi Cidde ile kontrol eder Osmanlı.
Evet, ciddidir.
Cidde Sancak Bey'i vardır filan.
Yani yanlış hatırlamıyorsam Sultan Abdülaziz döneminden itibaren kalelere bayrak asılmaya başlanıyor. Mesela bu iki şehre, yani Mekke ve Medine'ye bu peygamberin soyundan gelen kimselere saygılarından dolayı bayrak bile asmadıklarını biliyoruz biz.
Ama Mustafa o tam onunla ilgili bir şey değil.
Osmanlı
O genelde öyle söylenir de bayrak asma 19. yüzyılda biraz ortaya çıkan bir şey. Bir sembol yani
Nasyonalistlik. Evet.
sembol o zaman da asılmamış yani.
devlet hakimiyetini şey yapan. Yani daha önceki dönemlerde bayrak asma diye bir şey yok yani 19.
Dünyada bile öyle.
yüzyıldan önce.
Hı hı.
Ya ve şey,
Bu arada
Doğru dürüst bayrak da yok sonuçta.
yok.
sana çok haklı ve çok yerinde bir eleştiri var.
Daha önce böyle semboller var.
Sen demin ne dedin? Boğa inek oldu dedi.
Ben demedim. Pelin Hanım dedi.
Ben dedim.
Pardon, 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 pardon. Efendim Sayın Feza Postalcı inek olmaz diyor, öküz olur diyor. <laughs> Boğanın şey yapılmış öküz olur diyor bir.
Çok güzel.
Çok hoş bir mail var. Burdurlu Uğur. Zevkle seyrediyorum diyor. Bir kız arkadaş bulsam seyretmeyeceğim. <laughs> Önümüzdeki haftalarda belki kurtulurum sizden diyor.